Selam, 34. modülümüzün 8. bölümü olan Linking Words, Clauses, Conjunctions konumuza devam ediyoruz. Bu bölümde conclusion yani sonuç çıkarma ve çıkarımlarda bulunurken kullanabileceğimiz bağlaçlarımızı, kenet sözcüklerimizi, cümleciklerimizi beraber çalışıyoruz. Öncelikle ilk önce in conclusion var, sonuç olarak demektir. Cümlesine bakalım. We have made a lot of effort for this project. In conclusion, Africans accepted our offer. Bu proje için pek çok çaba harcadık ve sonuç olarak Afrikalılar teklifimizi kabul etti. Finally, sonunda demektir. We spent a lot of time on searching. Finally, we found the best manufacturer. Araştırma için çok zaman harcadık ve sonunda en iyi üreticiyi bulduk. To conclude, to sum up veya to summarize. Bunların üçü de arkadaşlar özetleyecek olursak özetle demektir. There have been great demand for our products. Ürünlerimiz için çok talep olmuştur, olmaktadır. Since, den dolayı anlamında hatırlayın. We cannot supply the new orders with our current production speed. We should increase our production. Şuraya kadar bakın iki cümleyi birleştirmiş since'li olan yer var. Çevirelim. Hemen bağlacın arkasına gelen cümleyle başlayacağımız için sondan geliyorum. Şu anki üretim hızımız ile yeni siparişleri karşılayamadığımızdan dolayı üretimimizi artırmalıyız. So, böylelikle özetleyecek olursak esas konumuz burada. We need to add a new shift at the factory. Fabrikaya yeni bir vardiya eklemeliyiz. Briefly veya in brief veya in summary kısaca özetle demektir. There are lots of new privileges for foreigners in the new economic strategy. Briefly, you should think about investing in Turkey. Hemen bakalım. Yeni ekonomik stratejilerde yabancılar için yeni ayrıcalıklar var. Pek çok yeni ayrıcalık var. Özetle, you should think about investing in Turkey. Türkiye'ye yatırım yapmayı düşünmelisiniz. All in all, bütünüyle her şey bir tarafa, her şey dahil gibi anlamları vardır. We are exhausted after this tough period, but all in all, we have gained precious experiences together. Ne diyoruz cümlemizde bakalım? Yorulduk diyoruz. After sonra neyden sonra? This tough, zor dönemden sonra. Bu zor dönemden sonra yorulduk. Ama her şey bir tarafa. We have gained, kazandık. Ne kazandık bakalım? Değerli tecrübeler. Hep beraber değerli tecrübeler kazandık. Altogether. Tamamıyla demektir. You paid great attention to our wishes. All your team worked hard. Altogether, I would say it was a great business. Cümlelerimize bakalım. İsteklerimize hep ilgi gösterdiniz. Tüm takımınız, ekibiniz çok çalıştı. Tamamıyla Bunların hepsini toparlayacak olursam I will say söylerdim. Ne söylerdim bakalım. It was a great business. Harika bir işti derdim. In short, kısaca demektir. All products have been damaged and you have refused to exchange. In short, we lost our trust in your company. Tüm ürünler zarar gördü. And you have refused to exchange. Ve siz de değişim yapmayı reddettiniz. Kısaca we lost, kaybettik güvenimizi in your company. Şirketinize olan güvenimizi kaybettik. By and large veya overall ikisi de genellikle demektir. Our target group by and large prefers spacious places to buy. Hedef grubumuz genellikle tercih eder. Neyi tercih eder bakalım? Büyük, geniş. Satın almak için büyük yerleri tercih eder. Overall, we call for shipment quotations and consider the applications. Then we select one of them. Şurada bakın. Genellikle diyerek yaptığımız şeyi açıklıyorum. Nakliye teklifleri için çağrıya çıkarız. Call for çağrıya çıkmak. And consider ve değerlendiririz, düşünürüz. Applications başvuruları. Then sonra seçeriz. One of them. Bir tanesini, onlardan bir tanesini seçeriz dedik. Şimdi de sizinle biraz örnek cümle çalışalım. Evet, cümlelerimiz karşınızda. Birinciyle başlıyorum. Özetleyecek olursak ekrandaki eylem planlarına acilen ihtiyaç duyulmaktadır. Şimdi şurada bakın kelimemiz. Özetleyecek olursak anlamında to conclude, to sum up, to summarize diyebilirim. Ekrandaki eylem planlarına. Şimdi burası öznemiz. Ekrandaki bakın edat var. Ne yapacağım? Tersten yazacağım. Eylem planlarını başa koyacağım. The action plans. Ekranda olduğu için araya edatımı on şeklinde kullanacağım. Sonra da ekran kelimesini yazacağım. On the screen ve cümle ihtiyaç duyulmaktadır diyerek pasif edilgen bir cümle. Are diyeceğim. İhtiyaç duymakı pasif olacağı için üçüncü halde yazacağım. Sonra da acilen anlamında immediately ekleyeceğim. Sonunda stratejiler konusunda bir anlaşmaya varabileceğiz. Sonunda anlamında finally koyarım. Varabileceğiz, ebilmek var. Hem present hem gelecek için kullanabilirim. Can'i koyuyorum. Anlaşmaya varmak fiilim bu. We can reach an agreement diyeceğim. Tabii hangi konuda? Stratejiler konusunda diyerek onu ekleyeceğim. Reach an agreement'tan sonra bir şey konusunda derken, anlaşmaya varmak derken on'la kullanırız. On the strategies. Genellikle kampanyalarımızda ürünün faydalarını açıklamaya amaçlarız. Genellikle anlamında by and large kullanabilirim. Overall kullanabilirim, değil mi? Nokta noktayı amaçlarız biz. Amaçlamak fiilim aim.
To alır arkasından çünkü arkasından ikinci bir fiil geliyor. İkinci fiilini açıklamak, to explain. Neyi açıklamak? Ürünün faydalarını. Bakın ismin ilgi hali var. Tersten yazıyorum. Explain the önce faydaları yani benefits. Sonra in an anlamında of koyuyorum. Sonra da ürünü koyuyorum. Of the product. Tabii ben bunu nerede yapmayı amaçlıyorum? Kampanyalarımızda in our campaigns diyerek cümlemi tamamlıyorum. Kısaca neden tekliflerini kabul etmiyorsunuz? Kısaca anlamında in short'u koyuyorum hemen. Neden tekliflerini kabul etmiyorsunuz? Neden var? Olumsuz soru var. Why don't you ile hem de bir teklif sorusu aslında bu. Why don't you accept? Kabul etmek, accept. Onların teklifi, tekliflerini diyor çünkü gizli onların var. Their offer and question mark'da soru işaretini koyarak cümlelerimi tamamlıyorum. Diğer derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.